Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 21 rütbe jacky ve aynı zamanda video belki uzun olur ama şunu hala düşünün, Elpin mi yoksa şey mi, Noel Baba mı? Ve mega kutu açacağız bir tane. Belki 15.000 de olur. 15.500 olur. Bir önce 15.500 olayım mı ki ben? Olayım, ol diyorsanız alıp geleyim ben. Sizin için bir dakika, benim için 2 dakika. Usta geldi karşıma. Yuh. Usta abi yok ben. <laughs> Şimdi önce beraber bir Jacky'yi yapalım. 5. olsak yeterli. Ben Jacky ile gelen vardı. Onu keserken işte 549 oldu. Deminki maçta sadece oha, o bana gelen ödeyeceksin. Leon ödeyeceksin onu, tamam mı kardeşim? Geçmiş olsa. 5 yük olduk. Hop hop kaçalım. Çünkü burası fena vurdu. Güzel çıktık oradan. Usta oğlum ustam. Acaba gerçek usta mı? Bir de gerçek usta oluyormuş. Bu değil de belki. Diye Sergio nasıl? Ama Sergio'nun şey değil mi ya? Öyle düşünüyorum da. Onun bayağı bir leveli yok mu Sergio'nun? Seviyesi yok mu? Kupası çok değil mi şeyin? 30.000 kupa falan değil mi şu anda? Ben öyle biliyorum yani. TR sıralamasında yeri hazır. Evet arkadaşlar, şu anda 21 rütbe yapmışız. Ben farkında değilim ama. Yani 15.000 kupada olacağımız için şöyle birazcık ben rahatlayayım. Koltuğu alayım mesela. Siyah sayfaları. Tamam. Hesaplaşmaya kaldık. Karşımızdaki güçsüz biri ise alırız. Aldık arkadaşlar şu anda. Neyse arkadaşlar, 8 kupayı 557 yapıyorum. Ve hemen video burada kesip ben 500 kupa olup geliyorum. Arkadaşlar yapmayı boş verdim. Direkt açalım biz mega kutumuzu. Çünkü uğraşamayacağım. Jacky'yi zaten yapacağım diye 6.
Gelmiyor bir şey. Vahşi savaş. Bari diğer geleydi ya. Neyse güzel. Maxladık artık bulumuzda. Yani max zaten de power play'e çıkabileceğiz artık. Hemen şöyle bir power play oynayalım hemen hızlı artık. Bu benim en sevdiğim karakterlerden. Çünkü zaten ilk zamanlarda ilk 20 rütbe ve 21 rütbe yaptığım karakterim buldu. Şimdi ilk defa veremiyorum bu arada. Onu da maxladım bir de. O zamanlar 7 seviyeyken falan oynuyordum. Yani tutarsa tuttu. Tuttu mu? Tutamadı, evet. Çok güzel. <laughs> Neyse hemen kabadayı zaten çoğunuz biliyordur. Benim daha yeni maxlandığı için. Gösterme gereksinimi değil. Neyse canım, hem video 10 dakika olsun. Aslında videosu 10 dakika olmasın. <laughs> Şeye gireceğim bir de aslında olsun, onu bir sonraki video yapalım hadi. Bu Brawl Stars Minecraft olur mu be? Onun Eymen'le Minecraft'ın 3. bölümü gelecekti akşam arkadaşlar. Şarjım bitmeyeydi. Ha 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 arkadaşlar. Emir King. Şu cin kolsuz falan çıktı da şu. Uf, parçaladı ya. Vurdum, attı. Güzel. Bari şu Power Play oynayalım, video 10 dakika olsun. İkinci videoya geçelim. Zaten bunlar bana lazım. Bir tane daha win alan da var. 350 olsun ya. Ya bunlar oynuyor. Canım istediği zaman. Niye? Çünkü size jeton kasıyor. Jetonum öbür türlü hiç olmuyor. Mega kutu açamıyorum hiç. Ah be, bastım ama ya. Aksör işlemedi ya. Bastım ben. Orada aksörü işleydi. Bakın işlememiş. Sağlam maksimum mu? Orada kaçtı ya. Hı, tamam tamam tamam. Gol mü geliyor? Ah be, kaçamadım ondan. Şundan şöyle bir hemen can basayım. Hop. Tamam, bekle. Şimdi daha iyi yapacağım. Aksörün bu yani yanlış kullandı. Şöyle bir koşayım ben size. Oha, Max Bull bayağı iyiymiş. Ver topu. Ver topu. Ver topu, ver topu. Versene ya. Gol attıydık ne güzel. Aha şimdi attık. Tamam at. Güzel.
Ben savaş topunun en sevdiğim modlardan ya. Hatta ya birinci ya ikinci yani. Hesap haritaya bağlı. Mesela dünkü haritada hiç sevmiyordum dünkü haritada. Savaş topunu da kasamadım yani. Ah be! Atamadık galiba. Aha attık. Yani bunu da bayağıdır oynamıyordum her kupa düşeceğim diye. Neyse tamam. Bir de destansı zafer aldık. Bir daha win alabilirsek aslında destansı zafer 400 olur mu? Çok güzel olur. Yapabilir miyim? Bir izin verir misiniz abiler, ablalar? Of dur bas şunu. Ölüyorum. Lan lan. Ya bir de karşımdakilerde SH falan. Ha, karşımdaki olamaz. Çünkü sadece bizimkilerin ismini görebiliyorum ben. Aha bakın şu. Rosa. Rosa'ya bakın. Bu son maç galiba. Hop şöyle kayayım ben oraya bir. Selam. Tamam. Bu benim en sevdiğim karakterlerden yani. Bazılarınız nefret ediyor biliyorum. Ben niye bu? Çünkü top oldu. O aklıma gelmedi. Aha bas bas ulti bas. Ulti bas ulti bas ulti bas ulti bas. Aferin. Aa, Emir abinin sözünü dinleyince gol atamıyorlar bak. SX diyor. Adam zaten e-sporcu. Bir de gelmiş bana SX diyor. Allah be. Tüh çok kötü oluyor. Şurayı kırsın bir gol attırmamamız lazım. Bir gol bile attırmayacağız. Kaybediyoruz. Öyle düşünmeliyim. Rosa'yı hallet şuradan. Hallet hallet. Allah Allah Allah. Aldım vallahi işe yaradı. Şöyle bir koşayım. Aksesuarım diğerini mi seçseydim? Bir de hesaplaşma mı alsak ki? Hesaplaşmada haritada hiç uygun değil. Açık böyle ya. Çok güzel çalılar var ama biz sevmeyiz. Rosa çalı sever. Bizi severiz aslında da. Rosa daha çok sever çünkü Rosa çalı zaten. Çalı adam. Ay ay ay, ay internetim çok kastı. Şuradan 500 can alayım. Benim ultim bitti. Bunu almam lazım o yüzden. Aa, 88 canlı. Bu nasıl oluyor? Ben tam anlamadım ya. Kaç can düşünce bir bakayım ona. Maçtan sonra. Heh. Şimdi direkt bitireceğim. Bak uzatmalara gelsin bitireceğiz direkt. Taktiğimiz bu oldu. Of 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 O o o o o o. Tamam, 14 canım kaldı. En sevmediğim karakter Jessie, Jessie, Jessie. Şarkısını yaparım Poki, Poki. La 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 la. Hayır, çıktı mı biri? Çıktı mı? Ama gol yedik. Neyse, sağlık olsun. 5 puan da iyidir. Bir de savaş topu dinleyelim mi? Hadi gelin savaş topu. Hesaplaşma. Çift. Tek. Bakalım bıçkayım bıçkayım nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. 9:40 11 dakika olacak işte. Oha. İki vuruşta alıyor. Çok iyi lan bu. Abi bir de çok seviyorum ben. Ha. Tamam. Zaten fındık kıran geliyor. Senin de fındık kıran, yılan deliğinden çıkaran. Yakalarsam seni gidi fındık kıran, yılan deliğinden çıkaran. Kucağıma atlayan geliyor fındık kıran. Senin gidi fındık kıran. Benim üstüme atlayaydın ya. Seni ikimiz de alırız ki. Bak sıçtın. Ha, ben bunu sıçtırırım. Yani ayıp birazcık ama yani. Aldık mı da? Abi, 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 hadi be. Çok az şeyle. Neyse, hesaplaşmada da -1'imizi yedik. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu atacağım. Arkasından attıktan sonra ben Minecraft'ta Eymen'le olmasa tek başıma Eymen'e ev yapacaktık akşam. Yapıyorduk bayağı. Yaptım, tamamladım bayağı. Onu yapacağım. Ondan sonra video gireceğiz. Videoda yapacağım hatta bunların hepsini. Öyle yani. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hatta bir elden mi oynasak? <laughs> Hadi başlayalım. Neyse hadi bay bay.